Koronavirüs gölgesi altında yapılacak Tokyo Olimpiyat Oyunlarına geri sayım sürerken ülkede protesto sesleri yükseliyor. Göstericiler olimpiyat meşalesinin Fukushima'dan yola çıkarılmasıyla meydanları doldurdu. Tokyo'nun merkezinde toplananlar önce olimpiyat oyunlarının iptal edilmesi için çağrıda bulundu. Protestocuların liderlerinden altmış yaşındaki Toshio Miyazaki, ülkeye gelecek sporcu ve yetkililer nedeniyle virüsün yayılmasından endişe duyduklarını söyledi.
東京オリンピックについて本当にやった方がい いと、やることが非 常 に私た ちにとって幸福 をもたらすっていうふう に考えている人というのは日本 においても非常に少ない。
Japonya'da çok az insan olimpiyatları düzenlemenin iyi bir şey olduğunu düşünüyor. Böyle bir durumda hiç kimsenin desteklemediği olimpiyatları düzenlemenin anlamı yok. Bu nedenle meşale turunun ilk gününde oyunların iptali için şiddetle çağrıda bulunmak için buradayız.
そんな 中でしちがつにじ ゅうさんにちに オリンピックを やろうとしてるっていうのは。
Oyunların iptal edilmesini isteyen protestocular gösterilerini yürüyüşle tamamladı.